Hayırlı işler, kolay gelsin. Merhaba, merhaba. Hoş bulduk. İyi misiniz? Nasıl gidiyor?
Osman Gazi Yeni Yıl Festivalimiz devam
Memnun musunuz?
Güzel bir etkinlik, elinize sağlık.
ediyor.
İyi, tamam. Hadi kolay gelsin.
Özellikle çocuk Osman Gazi birlikte güçlü.
Merhaba, kolay gelsin. Merhabalar. Merhaba, hayırlı işler, kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin, hayırlı işler. Merhabalar. İyi öğret ama. Evet, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkürler.
İyiyiz. Nasıl, memnun musunuz? Var mı?
Burada bir Ocağa kadar birlikteyiz. Stand Osmek, e, Osmek'teki kursiyerlerimizin hazırladığı müthiş ürünler yine standlarımızda sizleri bekliyor.
Hayırlı akşamlar. Ne yapıyorsun, iyi misin? Bereket getirdiniz. İyi gidiyor. İyi değil mi? Aynen, welcome, welcome diyelim.
Osman Gazi yılbaşını Osman.
Welcome, welcome. Neresi bunlar sizin mi? Merhaba. Spiderman burada. Ne haber? İyi, hayırlı işler. Kolay gelsin. Merhaba.
Bursa'nın kalbi Osman Gazi, yılbaşı Osman Gazi'de kutlanır. Osman Gazi Meydan'da bir Ocağa kadar birlikteyiz. Yeni Yıl Festivalimiz devam ediyor. Bu akşam saat on dokuzda Erdinç ve Serap bizlerle birlikte olacak.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. He? Kolay gelsin, hayırlı işler. Merhaba, hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Burası güzel. Sıcak. Odun da var. O. Afiyet olsun gençler. Sıcak değil mi burası? En güzel yer sizin. Evet, hadi afiyet olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Teşekkür ederiz. Hayırlı işleriniz olsun. Sağ olun. Gel. Kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Yani Dağder olarak, Dağder kadını olarak her platformda, her festivalde olmak bu bile manevi olarak bize farklı bir anlam kazandırıyor. Teşekkür ederiz. Böyle bir imkan sağladınız. Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
He. Çabuk çekin, gözleme yanmasın ha. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ablam. Şu anda Osmangazi Meydanı'ndayız. Belediyemizin hemen önünde Yılbaşı Sokağı'nda çocuklarla, gençlerle, kadınlarla, yaşlısıyla Bursa'mız, Osman Gazi'miz şu anda burada. Yeni yıla burada hem geziyorlar, hem tadımlık yapıyorlar, hem alışveriş yapıyorlar. Sivil toplum örgütleri burada, kadın dernekleri burada, Dağder burada, gençlik kolları, kadın kolları ve esnafımız burada. Herkesi bu meydana davet ediyoruz. iki bin yirmi altıda hepimize sağlık, başarı, mutluluk getirsin. Bütün dostlara da buradan selamlarımızı gönderiyoruz.